Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir süper ayı çekiyoruz. Oo, konuşuyoruz. Ve kayıt B'ye başlıyoruz. Ayı kralında huzur vardı. Mor bal geldi, her şey karardı. Arılar saldırıyor, işler karıştı. Kahraman ayımız hemen kuşandı. Kafeste dostlar umutla bekler. Ayı her adımda cesur ilerler. Gizli geçitler, aşılmaz yollar. Bu ayı hiç pes etmez, kalbinde dostlar. Ayılar saldırıyor, kaplumbağalar. Pardon arkadaşlar, birazcık abarttım. Ben burayı böyle geçerim. Klasik. Klasik. Ben böyle yaparım kardeş.
on birlerde yukarıda, on altılarda aşağıda, on ikide aşağıdaydı.
Aha da şişka. Aha, dur arkadaşlar. Aklıma bir fikir geldi. Tamam, kütük olup geçeceğim. Ya yine ne fark ediyor bu şika bize? Hadi bakayım, başlıyorum macera. Başlıyoruz yeni bir maceraya. Kayıt A'yı bitirdik. Şimdi kayıt B'yi bitireceğiz. Artık sadece kayıt B oynayacağım. Kayıt A'yı bitirdim çünkü. Bir kostümleri falan yok. Hadi bakalım, Kaplumbağa Köyü'nden başlayalım. Hadi dihe Çocuk son ayağından önce güzel bir yerde. Köy hakkında bilgi toplamak için kaplumbağalarla konuşmaya çalışıyor. Bazı kaplumbağalar mor beyazlaşmış. Onlara dikkat edin. Bu koyunun yakınında şüpheli sesler duyuyordu. Kontrol etmeliyiz. Hemen D J Pierre'yi bir elmas yapalım. Bir D J Pierre'yi elmas aldık mı? Güzel bir sonuç. Şimdi seviyeye baştan başlıyoruz. Çünkü önce bunları elmas yapmamız lazım. Yani benim, benim, benim kayıt ağımla yani aynı olmalı. Kayıt ağıma benzer şekilde olmalı. Kayıt ağ, kayıt ağım gibi Baba Pro otuz bir olmalı. Ve işte karı sakalı elmas yaptık. Sana tebrikler yapıyor. Şimdi arkadaşlar Tommy'yi elmas yapmayı en sona bırakacağım. Yoksa video yarım saat sürebilir.
Sondan ikinci, sondan ikinci para, sondan... Ah be, yanlış yön. Yanlış yönden gittik. Neyse. B, A, B. Hayır! Gümüş oldu. Hem de doksan dokuz saniyeyle. Hayır, bu benim hesabım gibi Baba Pro olacak. Hep o arı yüzünden. Aslında kırmızıyı çok erken çektim. İşte böyle oluyor ya. Arıyı kesmeye çalışınca da böyle oluyor. Ama mecbur Diri Christopher'ı son, şimdi sonra Bob, sonra Madeline, sonra Bob, sonra Paralayı, en sonunda Tommy'yi yapacağız. Yapacak bir şey yok. Oğlum buranın Diri Christopher'ı benim ana hesabımdan daha iyi oldu ya. Ehe. Ara sıra kendimi geliştirmeyi denemem lazım. Düşünsenize bir de buradaki yapacağım Bob elmas oluyormuş. Hadi. Ah be, elmas olmadı. Lan seksen iki saniyeyle elması kaçırmışım ya. <laughs> Arkadaşlar vallahi çok komik bir video oluyor bu video. Hot dog. Olayın benim ne alakası? Benimle ne alakası var? Ah ya. Hakkını helal et. Anda şapkam. Tamam. Acaba böyle gelsem olur mu da çok yarım saat dur Lan ben şu Bob'u bir elmas yapmayı deneyeyim. Bob elmas olmaz ya. Bob'dan elmas olmaz. Blocks diyor. Ben yine de bir daha deneyeceğim. Bu videoda Bob'u elmas yapmak benim için yeterli lan. İmkansız. Bob'u altın yap altın yapmak zor olan Bob'u elmas yap. Altın yapmak zor olan kovanı elmas yaptım. Hacivat kay. Sahya. Hadi. Vallahi yaptım. Vallahi yaptım. Vallahi bir saliseyle yaptım hem de. Bir saliseyle. Baksanıza. Bir saliseyle yaptım. Oha! Allah bu hesapta eğer ben geri kalan her şeyi eskisi gibi yaparsam eğer bu hesap kayıt ağından daha güzel olacak. Vay be, gelişiyoruz. Bir de Marina'yı bir de Marina'yı da elmas yaparsam sırtım yere gelmez. Ben önce ayıları kurtarıp elmas yap, e, elmasların altınlarını falan yapacağım. Bundan. Bunu elli saniyeden kısa sürede yapmak mümkün değil. Tabi altını değil bu, elması elli saniyeden kısa. Vallahi bunu elmas yapanlara helal olsun. Baksana ya, bunu elmas yapana helal olsun. Abartmışlar biraz yani. Biz elli saniyede burayı zar zor yeniyoruz.
Sonra neyse yenge.
Ayda Godzilla mayda. Bir de altın olmazmış. Neyse, yaptık en azından altın arkadaşlar. Tabi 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 buradaki işlerimiz bitti. Tabi tabi. Tabi. Şimdi en çok uğraştıran şey yapacağız. Tommy'yi elmas yapmak.
Bakın arkadaşlar. Tommy böyle oluyor işte. Tommy'ye bir elmas yapacağım. Oldu. Oldu.
Ailede başka kızımız da yok.
Bir de şurayı tutturmam lazım. Heh, tutturdum. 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 Tutturdum.
Başkanlar.
Yine olmadı.
Biz hiç kızım demedik bize.
Arkadaşlar ben bu Tommy'yi ben bu Tommy'yi elmas yapacağım.
Gelinler hani Allah yok.
Ben bu Tommy'yi elmas yapmanın yolunu bilirim. Sıvadım kollarımı. Kollarımı sıvayınca arkadaşlar, kollarımı sıvamam demek artık olacak demek. Artık olsun Allah'ım demek. Çıldırtıyor bu Tommy beni. Tommy'yi elmas yapmak beni çıldırtıyor. Paraları da kurtaracağız, sandıkları alacağız. Ama çıkartmaları toplayacağız. Son, en sonunda sandıkları. Bilmecenin cevabı gördünüz mü arkadaşlar? Tommy'yi elmas yapmak dediğimden de zor. Ama ne hesabında ben Tommy'yi elmas yaptım. Bunu netherite yapmak aşırı zor. Netherite ne kadar bilmiyorum ama. Vallahi wow, ha, uh, ha. Ekran fotoğrafı alabilir miyiz? Vallahi bu da bir akçe verdiler he bu hareketime. Bu O M Bilmiyorum. Yeni yüksek skor değil, yeni yüksek skor değil, yeni yüksek skor değil. on iki saniyede önce. Sanırım oyundaki bütün şansımı şu Bob'a yatırdım. Çünkü doksan dokuz saniyede oldu ya arkadaşlar. Sanırım ger sanırım yanlışlıkla bütün şansımı o, o Bob'u yapmaya yatırdım. Hayattaki bütün şansımı o Bob'u elmas yapmak için yatırdım. Aklıma Şimdi bir tane YouTuber'ın sanırım bütün bütün şans, hayatımdaki bütün şansımı Brawl Stars'a harcamış olabilirim videosu. Şimdi de benim videomda Süper Bear'a harcamış videosu. Çünkü doksan dokuz salise ne? on dokuz saniye doksan dokuz salise ne yani? Ya bak göbek saldırısı. B A B B B A B B B A B B yapmamız lazım. Tamam, böyle olsaydı daha demin alıyordum. İstemediğim zaman böyle, böyle oluyor. İstediğim zaman da öyle oluyor. Bak! Gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? Baksanıza. Otomi benim şu anda yedi dakikamı almıştır. Tahminen. Yani Tommy elmas yapmak bu videonun vallahi yarısı. Buraları kurtarmak bile daha kolay. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz oyunun yaptığını arkadaşlar? Görüyor musunuz? Bakın daha demin on bir saniye elli dokuz saniyesi olan on iki saniye otuz dokuz saniyesi oluyor. Yani. Bir de daha bir saniye bile olmadı. Alamıyorsun, alamıyorsun. Bakalım. Ne? Ne? Ne alaka? Ne alaka? Ne alaka? Vallahi şu anda bütün şansımı süper büyüre yatırdığıma yüzde yüz eminim. Oo, fake attım fake. Gerçekten de zekice. Görüyor musunuz? Bakın bir yazıyor. Bir yazıyor. Bir yazıyor yani arkadaşlar. Bir yazıyor. Bir kere daha denedim. Tamam. Olmuyor. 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 Yeter. Görüyor musunuz arkadaşlar? Daha demin de iki salise orada orada. İki salise değil de bir salise oldu yani. Ne var?
Bu arada arkadaşlar dev parkuru bitirdim iki yapmıştım ya, işte onu şey birden kopyaladım. Sürdür dedim direkt. Direkt sürdür dedim. Çünkü olmadığını da biliyorum. Ama yılmak yok. Devam edeceğiz.
Hatta iki dakika önce verirsin
Ya baksanıza arkadaşlar. Tamam böyleyken ya. Bak hemen böyle yapıyor. Diğerleri işte kalıyor orada. Oyun vallahi Tommy'yi elmas yapmamızı istemiyor. Bari bu hesabını da yapma diyor. Heh. İşte bu ya. İşte bu. Bu, bu. İstediğim bu. Şimdi ise oyunun en zor yerine geldik. üç yüz coins'i toplayacağız. Üzerine sandıkları açacağız. O bütün coins'leri şimdi toplayacağız arkadaşlar. Alıyorum lan ben bu çıkartmayı. Canım çok çekti. Canım çok çekti. Kanka arkadaşlar aşağı düştüm. Neyse hazır gelmişken şu parayı alayım da şu çıkartmayı da alayım. Hazır düşmüşken. Abi. Aa, zamanımı kaybediyorum ben böyle ama. Tembellik yok. Şu ana kadar iki çıkartma aldım. Tüm çıkartmaları alacağım. Sonra da paraları toplayacağım. Tekrar. Şu anda beş dakika içerisinde arkadaşlar o ayıyı kurtarmam lazım. Rüzgar gibi koşabilirler. Ben Boris Bey iki kovan parkurunu yapan Z. Valla o yer çok güzeldi he arkadaşlar. Acaba ben arkadaşıma söylesem mi bu videoyu getirsem mi ya? Şu anda bakamıyorum. Bu videoyu da uğraşıyorum çünkü. Oo, Koston. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu bu şey bu bölümün part biriydi. Yani part ikisi de gelecek. Part ikisinde Kar Vadisi'ni bitireceğim. Bu part bir yani. Toplam altı, yedi, sekiz, dokuz farklı partı var bunun.
Vallahi arkadaşlar bir önceki videoda da bir sürü hata yaptım. Sürekli an annem falan konuşuyor ya. Bir önceki videoda bayağı hata yaptım. Şu anda sessiz bir yerde çekiyorum. Ben Among Us'ım. Ben Among Us oynuyorum ve bir katilim. Kim olduğumu kimseye söyleme. Ben Kazım. Evet, sese gel çocuktan. Ses gel çocuk eğer bu videoyu izliyorsa ondan gerçekten de özür diliyoruz. Ama niye izlesin ki? Tüm YouTuber'lar bu videoyu mu izleyecek? Kap Ama harbi lan. Acaba izlerler mi bazı YouTuber'lar? Bence izlemez ya. Vallahi bir milyon abonelik bir YouTuber izlese mutlu oluyorum ama ben böyle çok az like isterim ha. Ben, ben, ben vallahi bu video on like ulaşınca yeni bölümünü çekeceğim. Ve bu hesaba dokunmayacağım yani. Bu video on like ulaşana kadar. Her video on like ulaştığında yeni partını çekeceğim. Böyle her videolara on like'a ulaştığında part, yeni partını çekeceğim. Cevabı bilmiyorum. Olamaz. Kangi. Bir yangın tüpü daha getir. Hatta birden fazla getir. Aa. Aa koş Buğraş koş. Neredesin Karakaçan, neredesin? Neredesin Karakaçan, neredesin? Bu videoyu izleyen tüm T R T Diyanet Çocuk ekibinden de özür diliyoruz. Aha da kurtardım. Şimdi paraları toplayacağım. Arkadaşlar. Aa, gerçi ben daha son çıkartmayı almadım değil mi? Şu Tommy'nin şu altınını alayım da. Oo, oo, yaptığım hareketleri gördünüz mü arkadaşlar? Aa, Baba Bro otuz bir.
Arkadaşlar vallahi süperiz. Bir kere oyunun dışına çıkacağım, tamam mı? Oo, ben arkadaşlar acaba oyunun dışına çıkarak acaba Bilgi'nin evine girer miyim ben? Bence giremem. Giremem esprisi. Giremem esprisini beğendiniz mi arkadaşlar? Giremem. Ben buraya giremem. Ve tüm bu espriyi önce keşfedenlere özür diliyoruz. Bunun bronzu herhalde bir on iki dakika vardır yani. Bir on iki dakika vardır bunun bronzu yani. Değil mi arkadaşlar? Aha da yüz kırk iki oldu. İşte bu. Şimdi de buraya bir bakalım. Çaldım. Sonum. Çalacağım buradakileri de. İlk eve girmeyeceğim çünkü o ev bomboş. Uzun zamandır da Kaplumbağa Köyü'ne gelmiyordum. Bu iyi oldu he bu video. Kar Vadisi'ne de bir köstebek madenlerine girmek için gidiyordum yani. O da iyi oldu. Bir de elmas yapma denemeleri için. İyi oldu bu video. Bu video çok iyi oldu. Miş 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 miş. Oyun oynamayı seven çocuklar neredeymiş? Buradaymış. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, şu evde şu evi de kontrol edelim ve tamam, yüz elli akçemiz oldu. Ve arkadaşlar böyle gözüküyor oyundaki tüm akçeleri bulduğumuzda. Şimdi şu, şu şeyi de alayım. Yes! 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 Aldım. Şimdi ise sandıkları alalım. Antrenörüm ben, antrenör. Evet arkadaşlar.
Şöyle bir şey. Mesela eşinle her şeyi
Yes, yes, yes arkadaşlar. Evet çıktım da. Oyunun dışına çıktım evet. İnşallah bu sandık hilesini kaldırmazlar. Ah be. Orada düşmeseydim belki de olacaktı. Öbür sandığı alayım bir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Öbür sandığı da hemen alırım. Kesin burada oyunun dışına çıkamayacağız bu sandıkta. Benim niye dediğim her şey doğru çıkıyor ya? Ve evet, Kaplumbağa Köyü'nü yüzde yüz yaptık. Şimdi bir gireceğim. Kilidini açın. Yarışma dinliyorsun. Kilidini açın. Kanallar olsun.
Şimdi açalım. Bir çölü, bir çölü, bir çölü, bir çölü, bir çölü. Bilerim Modep çölü. Bilerim Modep çölü. Gerçekten de güzel espri buriş, buriş Bey'a. Kus. Mi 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 mi.
Anan gibi yapar.
Yumurta kafa. Hayalet Chica. İskelet gövde. Ninja kafa bandı. Yumurta kafa. Ninja kafa bandı. Bence daha güzel olur. İskelet gövde ve hayalet Chica. Oyundaki ilk karakterimiz hayırlı uğurlu olsun. Bu videodan da bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bye bye. Primo! Ve bu arada rüyamda gördüğüm espriyi size de yapayım. Doğum günü kutlu olsun canım arkadaşım. Seni çok seviyorum. İnşallah yeni videoda görüşmek üzere. Şimdi senin tabletini yok ediyorum. Arkadaşlar şöyle bir havalı bir kapanış olsun ya.
Tamam.